Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Tarım Kredi Kooperatif Market yeni hafta kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. otuz bir Mart tarihine kadar geçerli ürünler. İlk sırada Peros'tan sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri var. üç litrelik seçenekler yüz otuz lira. Tarım Kredi Elit bulaşık deterjanı dört litrelik bidon doksan beş lira. Yine Tarım Kredi'den yağlı salamura siyah zeytin var. bir kilogramlık kavanoz yüz yetmiş beş lira. Tarım Kredi Natürel birinci zeytinyağı bir litrelik şişe iki yüz otuz dokuz lira. Duru markasından kalıp sabun çeşitleri olacak altı yüz gramlık seçenekler seksen üç lira. Tarım Kredi ilk hasat siyah çay bir kilogramlık paket yüz doksan beş lira. Tavuk baget çeşitleri Beypiliç, Banvit, Erpiliç gibi markalardan kilogram fiyatı doksan dokuz lira. Tarım Kredi küvet fermente dana kangal sucuk kilogram fiyatı altı yüz lira. Süzme peynir olacak Sütaş'tan dokuz yüz gramlık yüz elli iki elli. Doğa markasından ahşap temizleyici bir litrelik şişeler kırk iki lira. Bak Piliç'ten de dondurulmuş poşetli bütün piliç kilogram fiyatı seksen lira. Familia Natural tuvalet kağıdı üç katlı ürün kırklı paket iki yüz otuz lira. Elit'ten sprey çeşitleri var. bir litrelik seçenekler. Mutfak banyo için olan kırk iki lira. Çok amaçlı sprey otuz yedi lira. Yağ çözücü de var otuz üç lira. Tarım Kredi süzme çiçek balı sekiz yüz elli gramlık kavanoz yüz yetmiş dokuz lira. Tarım Kredi küp şeker dört yüz beş adet bir kilogram kırk iki elli. Tarım Kredi'den yüzde kırk fındık parçacıklı kakaolu krema dört yüz gram doksan iki elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Tam yağlı doğal yoğurt da olacak üç kiloluk kovalar yüz on beş lira. Tar sütten bergama tulum peyniri dört yüz gramlık poşet yüz yirmi dokuz lira. yedi yirmi dört hindi salam Namet'ten altmış gram on sekiz lira. Tarım Kredi'den dana Macar salam iki yüz elli gramlık baton seksen dokuz lira. Anadolu'dan da nohut bir kilogram kırk sekiz elli. Halle olacak iki yüz kırk gramlık paket elli yedi lira. Torku petibör dört tane yüz yetmiş beş gram elli sekiz lira. Tarım Kredi kavrulmuş fındık beş yüz gramlık iki yüz altmış lira. Tarım Kredi soğuk çay çeşitleri bir litrelik seçenekler yirmi lira. Evet arkadaşlar, haftalık indirimler bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.